Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben yeleğimi örmeye devam ediyorum. Şu anda düz kısmını ördüm. Bakın bu su yolu burgular modelimizi tamamlamıştık. İki düz iki terse çevirmiştik ve ben ne kadar ördüm hemen onu size göstermek istiyorum. Bakın 20 santim, tam 20 santim örmüşüm. 20 santim bittikten sonra tekrar bu su yolu burgular modelimizi tekrar yeniden bu koltuk altına kuracağım. Birlikte kuralım. Evet, şimdi ben size neler yapmışız, nasıl başlamışız bir tekrar etmek istiyorum. Yeniden bir anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 188 tane ilmek attık. 16 tane model uyguladık. Bu 188 tane modeli attık, ilmeği attıktan sonra arkadan bir sıra, bakın bir sıra ters örüyorum. Bir sıra ters ördükten sonra ön yüzde modelimizi kuruyorum. Bir tane kenar ilmeği yapıyorum. 6 tane düz, 2 ters. Hemen su yolu modelini kuruyorum. Tekrar 2 ters, 6 tane düz, 2 ters su yolu modelimiz bu şekilde 16 tane model uyguladık. 16 tane modelden sonra kaç tane burgu yaptık onu söylemek istiyorum size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane burgumuzu yaptık. 13. burguya gelince burada ilmeklerimizi 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters olarak uyguladık. Ve bu 2 düz 2 tersi tam 20 santim ördük arkadaşlar. 20 santimden sonra şimdi ise hemen modelimizi uygulayacağız. Modelimizi yine aynı şekilde şu alt kısımda nasıl yapmışsak bir tane tersim var. Bu kenar ilmeğim, dikiş ilmeğim olacak. 1 2 3 4 5 6. 6 tane düz ördüm. 1 2 tane ters örüyorum. Başına atıyorum hemen buradan bu iki düz ilmeği <clears throat> affedersiniz. İki düz ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar 1 2 tane ters örüyorum. 1 2 3 4, 5 ve 6. 6 tane düz örüyorum. Tekrar 1, 2 tane ters başına atıyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar 2 tane düz, 1, 2, 2 düz ördüm, 2 tane ters. Bu iki tersten sonra tekrar yeniden 3. burgumuzu yapacağız. 1, 2 tane burgu yaptık. Şimdi ise 3. burgumuzu. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane ters başına atıyorum. 2 ilmeği bir edip örüyorum ve tekrar 2 tane tersim var. Bu koltuk altındaki modelimizi bitirdim. Bu kadar. 3 tane burgu yapacağız. Şu şekilde 1, 2, 3 tane burgu yapıyoruz. 1, 2, 3 tane de su yolu modeli yapıyoruz. Ondan sonra diğer koltuğa kadar 2 ters, 2 düz olarak bu aradaki ilmeklerimizi tamamen 2 ters, 2 düz olarak örüyoruz. Evet, bu aradaki 2 düz 2 terslerimizi ördüm. Şimdi burada kaç tane ilmeğimiz kalmış hemen ona bakacağım. Bir tane kenar ilmeğimiz var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36 tane ilmeğimiz kalmış. Ve hemen modelimizi uygulamaya başlıyorum. 2 tane ters başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. Burada şuradan bu burgudan başlamıştım. Burada başlarken burada ise şurada nasıl bitirdiysem öyle başlıyorum. Su yoluyla başlıyorum modelimi kurmaya. Hemen iki tane ters örüyorum. İki tersten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz örüyorum. 2 tane ters başına atıyorum. İkisini bir edip kesiyorum.
Ve tekrar 2 tane düz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane düz, 2 tane ters. Başına atıyorum 1, 2 tane ilmeğimizi bir edip kesiyorum ve 2 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane düz, bir tane ters. Arkada ise aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Arkada herhangi bir işlemimiz yok. Model uygulaması yapmıyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi ise düz olarak örüyoruz. Bu su yolu modelimiz arkada ters örülüyor. Önde düz, arkada ters. Evet, ben sıramı tamamlayıp geleyim inşallah. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve aynı şekilde bu sırada bu burgularımızı düz olarak öreceğim. Diğer modelimizi ise hemen iki ters örüyorum. Bu atmış olduğum ilmeğiyle yanındaki ilmeği sağa doğru kesiyorum ve hemen yanından arttırıyorum. 2 tane ters ve burada 6 tane düz örüyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım. Bakın, artmış olduğum ilme ve düz ilmemiz var. İkisini bir sağa doğru kesiyorum. Başına atıyorum ve diğer ilmeklerimi örüyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Diğer sıra inşallah bükmemizi yapacağız. Evet, yine ön yüzdeyim ve bu sıra bükmemizi yapacağız. İki sıra örmeden, bükme yapmadan düz olarak ördük bu bükmelerimizi. Şimdi 1, 2, 3 tane ilmeği bırakıp arkadan 3 tane ilmeği alıyorum. Ve öndeki 3 ilmeğimizi bırakıyorum. Tekrar bu sol şişime üçünü de takıyorum. 1, 2, 3. Bu üç ilmeği de takıyorum ve düz olarak örüyorum. Ve bu sıra ilk bükmemizi yapacağız. Hemen bir tane artma yapıyorum.
Ve iki ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar iki tane tersim var. Aynı şekilde diğer bükmemi de sondaki 3 ilmeği sağ şişime alıp üçünü çıkartıyorum. Bu tarafta yaptığım işlemin aynısını diğer tarafa da uyguluyorum arkadaşlar. Diğer tarafı göstermiyorum, zamanınızı çalmayayım diye. Çünkü buradaki yapılan işlemlerin birebir aynı. Aynı şekilde oraya da yapılıyor. Evet. Bakın bir iki tane bükmemi yaptım. Bir iki tane tersim var. Başına atıyorum. 2 ilmeği bir edip düz olarak kesiyorum tekrar. 2 tane tersim var. Ve bu 6 tane ilmenin 1 2 3'ü bırakıyorum. 1 2 3 tanesini alıyorum. Hemen evet taktım. Bu bükmeler biraz zor oluyor. Ama gerçekten çok gösterişli ve güzel bir model. Diğer tarafı da aynı şekilde öreceğiz. Başına atıyorum ve su yolu modelimizi örüp şimdi iki düz iki ters, aradaki bu iki düz iki tersleri örüp diğer tarafa geçeceğim. Evet, ilk burgumuzu yaptık. Şimdi ise bu sıra sadece su yolu modelimizi uygulayacağız ve burada herhangi bir işlem yapmayacağız. Örüp geleceğiz. Diğer sırada da aynı şekilde burgu yapmadan iki sıra öreceğiz. Arka sırayı da saydığımız zaman toplamda 4 sıra. Bakın hiçbir işlem yapmadım. Sadece bu su yolu modelimiz ön yüzde sürekli ilmeklerimizin yerleri değişecek. Bak. Şimdi ikisini bir ettim, kestim, başına atıyorum ve iki tane tersim var. Diğer ilmeklerimi ise düz olarak örüyorum. Bu sıra ve diğer sıra aynı şekilde öreceğiz. Bakın bu artmış olduğum ilmeği sürekli arttığım tarafa kesiyorum. Hemen artıyorum.
Evet, ben sıramı tamamlayayım. Arkadan da örüp geliyorum. Ön sıramızı da tamamlayalım. Evet, tekrar yine ön yüzdeyim ve bu sırada aynı şekilde düz olarak öreceğim bükmelerimizin olduğu ilmeklerimizi, bu 6 tanesini düz olarak örüyorum. Evet, bir önceki sıra sağ tarafa kesmiştim. Şimdi sol tarafa doğru kesiyorum. Hemen başına attım. Ve bu sırayı da bu şekilde arkadan da aynı şekilde örüp geleceğim. Diğer sıra üçüncü sıramız, yani üçüncü sıra derken önden üçüncü sıramız. Önden iki sıra, arkadan iki sıra, toplamda 4 sıra bu şekilde örüyoruz. 5. sıra bükmemizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bükme sırasındayım. İki sırayı önden ve arkadan iki sırayı düz olarak bükmeden ördük. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus, arkadan almıştım 3 tane ilmeği. Şimdi ise tam tersini yapıyorum arkadaşlar. Öndeki ilmeklerimi yine çıkartıyorum. Bakın 3 tane ilmeğimi çıkarttım ve hemen üst taraftan sol şişimi aldım. Ve alttaki ilmeklerimi hemen sağ şişime aldığım ilmeği sol şişime tekrar takıp örmeye devam ediyorum. Bu sadece değişen üstteki bu 3 tane ilmeğimiz sürekli bir sağa bir sola, bir sağa bir sola kayacak. Modelimizin özelliği bu. Başka hiçbir özelliği yok. Diğer bükmede ise sürekli bir tarafa büküyoruz. Sürekli üstten alıyoruz. Ama bu dediğim gibi bu 3 ilmemiz bir sağa bir sola sürekli üstte kalıyor. Evet, yine aynı şekilde bakın bu sağ tarafa bükülen bu 3 ilme tekrar yeniden tam tersini yapıyoruz.
Sola bükülecek. Arkadan diğer defada üstten almıştım. Şimdi arkadan alıyorum. Bakın şişimi arkadan takıyorum. 3 tanesini bırakıyorum, bu 3 ilmeğimizi hemen sol şişime geçiriyorum. Diğer bu 3 ilmeği de aynı şekilde sol şişime takarak düz olarak bu 6 ilmeği örüyorum. Dediğim gibi modelimizin özelliği sadece bu kadar. Başka hiçbir özelliği yok. Evet, su yolu modelimizde de defalarca anlattığım gibi, evet, bu kadar basit ve kolay. Yani örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilirler. Evet, ben bu ikinci bükmemi yaptım, burgumu yaptım. Biz kaç tane yapacağız? 4 tane yapacağız. Bu işlemi 2 defa daha yapacağım. Beşinciye yapacağım sıra beşinciyi yapmayıp kesme işlemini yapacağım. Koltuk keseceğim. Evet arkadaşlar. Hemen şurada şu iki ilmeğimi de öreyim inşallah. Bismillah. Evet. Hemen şu aşağıda göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane burgu yapacağız. Şu kadar öreceğiz. 1, 2, 3, 4 tane burgu yapacağız. 5. burgumuzda ise kesme işlemini, koltuk kesimini yapacağız. Oraya kadar ben örüyorum inşallah. Ondan sonrasını tekrar ben size göstereyim. Evet. Ben yeleğimizi örmeye devam ediyorum. Şu anda bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane bükmeyi yaptım. 3 tane model uyguladım buraya ve 4 defa bükme yaptım. 1, 2, 3, 4. Bu 5. bükmemizde ise burada hemen kesim yapacağım. İlk modelimizi keseceğim. Evet, hemen buradaki 7 tane ilmeğimiz var. Bu 7 ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu 7 ilmeği bir anda kestim. Bakın bir modelimiz kesilmiş oldu. Arkada az kesiyoruz. Arka kısımda çok kesilmiyor. Şimdi ise örüp gideceğim. Diğer tarafta diğer koltuğu keseceğim. Evet. Şimdi bu taraftaki kesmemizi yaptık. Şimdi sağ taraftakini keseceğiz inşallah. Hemen buradaki ilk burgumuzu 7 tane ilmeğimizi ben kesiyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. Bu 7 ilmeği kestikten sonra örmeye devam ediyoruz. Burada bakın 2 tane, 1 2 tane burgu modelimiz, 1 2 3 tane de su yolu modelimiz var. Bunları örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde modellerimizi uyguluyoruz. Ta ki ne kadar öreceğim arkadaşlar? Yaka oyuntusuna gelinceye kadar. Yaka oyuntusunu ise ben 20 santim kadar öreceğim. 20 santimden sonra 20 santime kadar bu kenarlarda sağda ve solda iki tane modelimiz devam edecek. Ortada yine aynı şekilde iki ters iki düz gidecek ve ondan sonra ben yaka oyuntusunu size inşallah aşama aşama önemli yerlerini geldikçe videosunu çekip size göstereceğim inşallah. Evet, diğer bu iki modelimizi bu şekilde uygulayacağız. Şimdi buradan sonra 20 santim ben şu neredeyse şu kadar falan 20 santim olmasa bile 17-18 santim kadar ben öreceğim. Bitmişi tahminime göre 20 santim oluyor. Yine de ben ölçer size net olarak santimini söylerim. Sayılarını da söylüyorum size.
Dediğim gibi bu verdiğim bu sayılar, bu santimler sadece Alize Gold ve 2,5 numara şiş için geçerli. Evet, ben örmeye devam ediyorum. Şimdilik burada bırakıyorum arkadaşlar videomu. Evet, bakın burada iki, burada iki de burada modelimiz devam edip gidecek. Diğer videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Evde kalın, örgüyle kalın, hayırla kalın, Allah'a emanet olun.